Askerime polisime çatışın emri verdim. Evet, Genelkurmay oradan beslenecekler. Yani beslenecek yer ama yani şimdi durabilir misin? Şimdi durabilir misin? Yani ben bu adamları çok seviyorum. Neden? Beyinsizliklerini çok seviyorum. Gelebilir misin Sözcü'ye? İşte yani <laughs> seni böyle yaptık. Pekala. Şimdi bu adamları askerime polisime çatışın emri verdim. Şimdi buradan besleniyor bakın. Yani buradan bir muhalif çizgi yakalıyor. Pekala efendim. Buradan besleniyorsun. Buradan besleniyorsun şimdi. Buradan iktidara ver yansın ediyorsun. Yani senin için bu iktidar bu milleti hani muhalifsin ya. Hani millet senin muhalif olduğun için alıyor ya. Ha, buyurun. Bakın, bakın. Şimdi çok ilginçtir ki Ergenekon'la ilgili bir dava söz konusu. Yani işte o geri bilmem ne işin hukuksal terimlerini pek anlamıyorum, bilmiyorum da bir dava söz konusu ve bununla ilgili de tüm medya gruplarında işte ne oldu Ergenekon, Sayın Başbuğ'un sözleri o dönemde. Bugün Ergenekon'dan mağdur olan insanlar, yıllarını cezaevlerine veren insanlar, yıllarını orada çürüten insanlar bugün çıktılar dediler ki bu bir kumpastı. Bu kumpası kim yaptı kardeşim? Kim yaptı? Kumpastı diyorsunuz. Kim yaptı? Paralel yaptı. Ne yaptı? FETÖ ve arkadaşları, silahşörleri yaptı diyorsun. Bugün kalkmışsın CHP olarak, sen CHP olarak seçime giriyorsun. Hatta milletvekili olmuşsun. Kardeşim çıkıp demiyorsun ki bu paralel yapı illegal bir yapıdır. Bu paralel yapı bu memleket için hayırlı bir yapı değildir. Bu adamlar bu devletin içerisinde paralel bir şekilde bir yapı oluşturup kendi güçlerini ortaya koymak istiyorlar demiyorsun. Liderin demiyor. Herhangi bir sözcün demiyor. Genel başkan yardımcın demiyor. Neden? Düşmanımın düşmanı dostum. Bunu da sana oy veren, bak CHP'li seçmenler bunu görüyor. Sana oy verenler görüyor. Senin buradaki sahtekarlığını, buradaki dik duruşu sergilemeyişini görüyor ve seni cezalandırıyor kardeşim. Ve seni cezalandırıyor. Dik durun. Doğru birdir, yanlış da birdir. Dik durun. Din işte bu adamlar bu din. Ama neden sarıldınız onlara? Neden bu adamı devirelim, hükümeti devirelim de ne olursa olsun. Sonra da diyorsunuz ki, ama diyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi zamanında onlarla beraberdi. Siz de berabersiniz. Önemli olan sonrasındaki beraberlik. Adalet ve Kalkınma Partisi evet o zamanlar beraberdi ama sonra dedi ki bakın bunlar dedi devletin içerisinde bir kez daha yapılanmaya çalışıyorlar. Sistemi bertaraf edip kendi sistemlerini, hani sistem ne? Devlet nasıl yönetilir, hükümet nasıl kurulur? Bizim bildiğimiz bir sistem var, sandık var. Gidersin sandıkta kullanırsın oyunu. Hangi partiyi iktidara getireceksen getirirsin. Bunlar illegal yollardan yapılanarak bu işi paralel bir şekilde yapıyorlar dedi. Ve büyük olan devlettir kardeşim, sistemdir dedi. Sen şimdi onlara sahip çıkıyorsun. Sen kınadığın şeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne doğru kınadığın şeyi bugün sen yapıyorsun.
Onun yanlış gördüğü şeyi bugün sen yanlış olarak devam ettiriyorsun. Demek ki o zaman o doğruymuş. Yani onlarla birlikte yol alması doğruymuş o zaman. Ya da yanlışsa sen aynı yanlışı neden yapıyorsun?